Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 21 Kasım 2022 Pazartesi günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Birinci doz uygulama 57 milyon 940 bin 815, ikinci doz uygulama 53 milyon 176 bin 670, üçüncü doz uygulama 28 milyon 221 bin 334. Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye Covid-19 tablosu 17-30 Ekim 2022. Vaka sayısı 22.887. Vefat sayısı 64. İyileşen hasta sayısı 23.101. Toplamında vaka sayısı 16 milyon 976 bin 729. Toplamında vefat sayısı 101.327.